Uyumadığını biliyorum. Hadi numara yapma, aç gözlerini. Demek sürpriz parti düzenledin ha? Ama bana haber vermedin. Hiç laftan anlamıyorsun değil mi? Sana 1000 kere söyledim. Beni üzersen ben de seni üzerim dedim. Ama bu bir kulağından giriyor, diğer kulağından çıkıyor. Teyzene mi güveniyorsun? Güvenme. O da annen gibi seni terk edecek. Bekle. Ödeşeceğiz. Sana öyle bir şey yapacağım ki beni üzmenin ne demek olduğunu o zaman anlayacaksın. Hadi, hadi örtelim üstünü. Üşüteceksin bir tanem, hadi canım. Zaten doğum günü yoruldun da uyu artık. Hadi bebeğim, hadi. Hadi bakalım.
Her şeyi unutup Yusuf'la gitmek istiyorsun biliyorum. Elif'i de yanınıza alırsınız. Sakin, deniz kenarında bir yer belki. Huzur içinde yaşayacağınız küçük bir kasaba. Bunu istemiyor musun? İstiyorsun. Peki ben ne olacağım? Bana yaptıkları yanlarına mı kalacak? Aşık olamayız biz. Aşkı unut.
İyi misin?
Değilim Yusuf. Benim yüzümden İpek vuruldu.
Elif ölebilirdi.
Nasıl senin yüzünden?
Bu kadar ileri gideceğini düşünemedim. Oflaz'ın aklına o fikri ben soktum. Eline silah alıp evi basmasının sebebi benim.
Neden bana bunu daha önce söylemedin?
Çünkü benden uzaktın. Kızgındın.
Bu fikri Vedat soktu değil mi aklına?
Ne fark eder ki?
Vedat'ın başka derdi var.
Onun tek derdi intikamımı almakta bana yardım etmek.
Hayır. Göreceksin. Söylediklerimi kanıtlayacağım.
Yusuf lütfen. Boş yere kuşkulanıyorsun.
Kürşat'la yakınlaşmanı da o istedi değil mi? Hı?
Yusuf, gitme. Ne olur biraz daha yanımda kal. Sana çok ihtiyacım var. Birileri bakıyor. Sarıl bana.
Kimse yok.
Olsun. Sen yine de sarıl.